Devlet kripto paralara el attı. Geleceğin en önemli finans araçları arasında gösterilen kripto para ile ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ardından Ticaret Bakanlığı da çalışmalara başladı. Dünya finans piyasalarını sallayan kripto paralarda her gün yeni bir rekor kırılıyor. En büyük hacimli kripto para olan Bitcoin son 7 günde %42 değer kazanarak 41 bin doları aştı. Bitcoin ulaştığı 770 milyar dolarlık piyasa hacmiyle pek şirketten daha değerli hale geldi. Kripto para piyasası da 1.1 trilyon seviyesini aşarak devasa bir büyüklüğe ulaştı. Dijital para piyasası blok zincir denilen teknoloji üzerinden işlem görüyor. Bu teknolojiye çok sayıda ülkenin yanı sıra Türkiye'de yatırım yapmaya başladı. Türkiye öncü ülke. Blok zincir sektör temsilcileri ise Türkiye'nin bu alanda dünyada söz sahibi olabileceğini belirttiler. Birçok firmanın yaptığı araştırmalarda Türkiye'nin kripto parayı benimsemesinin çok sayıda ülkeyi geride bıraktığını gösterdiğini söyleyen Bitexen Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Cenk Erdem, ülkemizde regülasyonun hazırlanmasıyla birlikte sahip olduğumuz teknolojik altyapı ile birçok ülkeye bu konuda öncülük edeceğimizi düşünüyoruz dedi. Ticaret Bakanlığı ise resmi Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada blok zincirin yıldızları aranıyor dedi. ABD'den Çin'e kadar pek çok ülkenin yatırım yaptığını belirten Kemal Cenk Erdem, blok zincirin uçsuz bucaksız bir potansiyel olduğunu kaydetti. Erdem, kripto para bu teknolojinin bir kullanım çeşidi ama potansiyelini şimdiden çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Kripto paraların, doların ve euronun yerini alması bekleniyor.